Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını muhteşem yeni bölümden kareler, oyuncularımızın kamera arkası sıcak görüntüler geldi. Taron'u görüyorsunuz arkadaşlar, dizimizin kayasından ve dizimizin Abdin karakterinden, Asuman karakterinden, Ferit yani Mert Ramazan Demir'den güzel paylaşımlar geliyor arkadaşlar sıcak sıcağına. O görüntüleri sizlere aktaracağım. Birkaç dakikaya dizimizin fragman görüntülerini de sizler için paylaşacağım. O yüzden hala kanala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Birbirinden harika paylaşımlarımız olacak. Güzel görüntülerimiz gelecek. Şimdilik birkaç saatte sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Birkaç saate yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın.